Bugün bu iktidara aklını başına al, beni gör, görmezsen bu işi kötü demenin ve bir sarı kart göstermenin zamanı demiştim. O gün siz sarı kartı gösterdiniz ama Tayyip Bey anlamadı. Soruyorum, otuz bir Mart'ta sarı kartı gösterdiniz. Tayyip Bey anladı mı? Anladı mı? Sizin sesinizi duydu mu? Peki bu verdiği maaşla on dört bin beş yüz lirayla geçim olur mu? Bu asgari ücretle geçim olur mu? O zaman anladığı dilden konuşacağız. O zaman söylediğini ve hak ettiğini yapacağız. Hazır mısınız? Mersin'den başlıyoruz ve bütün Türkiye'deki emeklileri, asgari ücretlileri, tüm ezilenleri bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum. Bu elimizdeki kartlar Türkiye'nin umududur. Emekliler, emekliler bundan sonra, bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanında cebinizde bir kırmızı kartı bulundurmaya, bu yüksek fiyatları gördükçe, bu düşük maaşları çektikçe, bu zammı, bu zulmü gördükçe, bu iktidar gidene kadar bu kırmızı kartları ona göstermeye var mıyız? Türkiye kırmızı kartı göstermeye hazır mıyız? Biz bu iktidarı değiştireceğiz. O seçim sandığını getireceğiz ve bu iktidar gidecek, emeklinin, halkın, esnafın, çiftçinin ve yoksulun iktidarı gelecek. Biz geleceğiz. Mersin'i nasıl güldürdüysek Türkiye'nin yüzünü öyle güldüreceğiz.